on beş Ocak iki bin yirmi beşte SpaceX Ay'a iki öncü iniş aracı gönderdi. Blue Ghost ve Resilience. Hadi gelin bu heyecan verici misyonların detaylarına birlikte bakalım. Ama öncesinde içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Firefly Aerospace tarafından geliştirilen Blue Ghost yaklaşık kırk beş günlük bir yolculuğun ardından Mare Crisium yani Ay'ın volkanik düzlüklerinden birine inmeyi planlıyor. Bu misyon kapsamında ay tozu örnekleri toplanacak ve yüzey sıcaklıkları ölçülecek. Elde edilecek veriler gelecekte ay yüzeyinde kullanılacak kıyafetlerin tasarımına katkı sağlayacak. Japonya merkezli iSpace şirketinin Resilience aracı yaklaşık dört veya beş aylık bir yolculuğun ardından Mayıs veya Haziran iki bin yirmi beşte Ay'ın kuzeyinde bulunan bir deniz olan Mare Frigoris'e inmeyi planlıyor. Bu misyon ay toprağından örnekler toplayacak ve gelecek keşifler için Ay'da yiyecek ve su kaynaklarını araştıracak. Blue Ghost ve Resilience, Ay'ın yüzeyini ve kaynaklarını inceleyerek gelecekteki insanlı misyonlar için kritik veriler sağlayacak. Bu çalışmalar Ay'da sürdürülebilir yaşam ve keşifler için temel oluşturuyor. Bu misyonlardan elde edilecek bulgular Ay'da kalıcı üslerin kurulması ve insanlığın uzaydaki geleceği için büyük bir önem taşıyor. Ay artık sadece bir hedef değil, insanlık için yeni bir yaşam alanı olma yolunda ilerliyor. Bu heyecan verici gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bu misyonlardan ne tarz gelişmeler beklediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.